Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den yeni bölüme hoş geldiniz. Call of Duty Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son Call of Duty Mobile'de bir sıralı maçında oynamıştık ve arkadaşlar sıralı maçında kaybetmiştik. Oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar yarın oyun serimizin 12. kez sezon finaliyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Son 12. kez sezon finaliyle yarınki bölümde karşınızda olacağım. Ve kaldığımız yerden yeni sezonuyla devam edeceğiz. Hemen o zaman lafı daha fazla uzatmadan aksiyonlara geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz ve bu bölümde takım ölüm maçındayız ve Knockdown haritasındayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben video dışı, dediğim gibi video dışı bayağı bir kasıyorum. Kasmaya da devam ediyorum. Bakalım bu bölümde başımıza neler geleceğiz. Kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz? Bunun cevabı bu videomuzda olacak. Evet. Tekrardan devam ediyoruz ve arkadaşlar son kez aksiyon olarak yapacağım. Son iki bölüm kaldı. Yani son bir bölüm kaldı. Ondan sonra
We've taken the lead. Too close.
Abi ya nasıl? Lan adam 80 seviye hava atıyor ya. Lan burası sıra maçı değil kardeşim benim. Burası sıra maçı değil. Abi ya kim vurdu beni? Ulan var ya, adamlar 42 seviye abi.
We tied for the lead.
Neyse 5-5 duruma eşitledik.
Lost the lead.
Ya abi hile. Öyle atar, öyle oradan atar mısın lan bombayı?
Fight harder.
Sen bir abi adam şu çatıda. Tamam o adam.
Lost the lead.
Kaybol lan. Gözüm görmesin seni. Evet. Güzel başladık da. Hop kaybol. Kaybol.
We've taken the lead.
Tamam güzel. 13-11 öndeyiz arkadaşlar. Kaybol.
Enemy UAV.
Güzel abi. Gel lan buraya şerefsiz.
Target down. Tango down.
Baba adama bak adama. Hop ne oldu lan he? Ne oldu lan, birden korktunuz bakıyorum.
Contact with enemy!
Ulan son anda. Arkacı geliyor ya. Bu adamla arkacı geliyor. Arkacı geliyor. Geliyor arkadaşlar. Kazanmamak için
Tango down.
Lan bu adam. Ay bak bak bak, çakala bak çakala. Oradan çıkmış, herkese ateş ediyor.
Enemy in sight.
Peki abi. Bunu sen istedin. Ben bunu yapmazdım ama.
Enemy down.
Hop paket.
Cover me.
Aha, orada bir adam daha var. Hop kaybol.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Kaybol.
Friendly VTOL inbound.
Contact with enemy. Enemy down.
Hop tu. Devam abi, devam. Oğlum ya. Lan. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Abi şeye öldüm.
Objective almost complete.
Dokunmatikte sıkıntı vardı da arkadaşlar, ondan dolayı şey yaptım. 32-24 yeniyoruz. 33-24 oldu. Burada kimse yok. Oha. Lan benim bana ne ara 150 seviye geldi lan?
Tango down.
Abi kullanacağım. Maalesef kullanacağım arkadaşlar bunu. Bunu kullanacağım ve başlıyorum.
Enemy contact.
Ananın ya, ananın. Ananın ya. Yok böyle bir şey. Hadi abi bitirin şunu da. Kaybol. Ne oldu lan? Ne oldu lan moh? Ne oldu lan? Çaktım köfteyi ya. Ne oldu lan ha? Ne oldu lan? Aa, yalnız adam 150 seviyeymiş lan. Evet arkadaşlar, adam 150 seviye ve iyi oynadı. Güzel yani.
Mission accomplished.
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in sezon finali bölümüyle karşınızda olacağım. Aynı taktiği yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz 15. bölümde biliyorsunuz sezon finali yapmıştım. Ve bu bölümde 215. bölümde, yani yarınki çekilecek olan bölümde sezon finali olacak. Haberiniz olsun. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü her attığım videoda arkadaşlar haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve yeni bir sezon finalinde görüşmek üzere. Bye.